Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım arkadaşlar. Tam şu. Ay. Evet, şu an için bu kişi tabii ki iş, para, eğitim, kariyer odaklı olabilmekle birlikte arkadaşlar, hayatının genel karakteri o olup tabii ki size yansıyor olabilmekle birlikte ilişki konusunda birleşmek, bütün olmak, bir araya gelme konusunda kararlarını ve adımlarını çok fazlasıyla tedbirli bir enerjiyle atıyor gibi gözüküyor. Bakalım, devam edelim. Çok kolay kolay bağlanmayı sevmeyen biri olabilir. Çok kolay kolay uzlaşıya varmaya hazır biri olmayabilir arkadaşlar bu kişi. Sanki böyle atıyorum siz tersi bir şey söylediğiniz zaman sanki aman işte onu boğuyormuşsunuz gibi hisseden bazı insanlar olur ya, ya da çok üstüne geliyormuşsunuz ya da onun kurallarını kabul etmeyince hemen böyle bir üste çıkmaya çalışan insanlar vardır. Ya da işte bir ilişki konusunda kendini bağlamaya hazır olmayan insanlar vardır. Tabii ki diyaloğunuzun olup olmamasına göre bunlar değişmekle birlikte biraz sanki bu kişi böyle baktığın zaman ilişki konusunda hani kendini sıkmayacak şekilde hareketler içerisinde hani hesaplı kitaplı bir şekilde ilerliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada kimilerinde sizin gelmeden önce size gelmesini engelleyen başka bağlantıları ve hayatta sorumlulukları olanlar olabilir. Ve yine burada bu konuda siz nerede duracaksınız, o durum nerede duracak, kendisi nerede duracak konusunda yine çok hesaplı bir şekilde hareket etmeye çalışan bir hali olabilir gibi gözüküyor.
Normal şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu kişi kendine genel itibariyle güvenen bir karakter olabilir ya da şöyle söyleyeyim, güveni çok fazlasıyla arayan biri olabilir. Tamam mı? Ve ilişkiler konusunda asla hata yapmam ben. Asla şöyle, asla faka basmam, asla şöyle dedi bir enerji içerisinde olabilir gibi gözüküyor. Ya da ilişkilerinde çok güven arayışı içerisinde biri olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar bu kişi. Yani atıyorum, eğer orada sağlam bir şey görmediği sürece adım atmayan, kendini geri çeken gibi düşünebilirsiniz. Biraz böyle bir sağlamcı bir enerjisi var gibi. Evet, burada özellikle içgüdülerine çok güveniyor bu kişi. Bazı insanlar her şeyi bildiğini zanneder ya, öyle biri olabilir bu kişi. Ya tamam, burada böyle bir şey var, ben bunu hesapladım, kitapladım, tamam bu böyle deyip bakın hiç duygu kartı çıkmadı arkadaşlar. Şimdi bu size duygusu olmadığı anlamına gelmez. Özellikle bu kişinin kimileri için evet genel karakteri, kimisi için de şu anki mecbur olduğu belki de enerji olarak böyle bir sanki akıl, mantık, içgüdülerim bunu diyor. Tamam ya, eminim kesin böyle yapmam lazım. Hesaplı kitaplı ilerlemem lazım. Atıyorum kesin sınırlar koymam lazım diye. Hani buna inanmış, doğru bildiği, hani düşündüğü şeyin doğru olduğuna, yoluna doğru olduğuna inanan bir tavır içerisinde gibi gözüküyor. Tamam, bu ilişkiye hesap ederek yaklaşmak lazım. Bir de ama şurada şu vardı, bunu da böyle yapmam lazım. Demek ki yani evet ya ben sanırım böyle olması lazım gibi bir bakış açısı var karşınızdaki kişinin. Her şeyi bildiğini zannediyor olabilir. Her şeyin hayatta hesap kitapla olabileceğini zannediyor olabilir ama iş mesela duygular konusunda aslında çok da zannettiği gibi her şeyi iyi sezebilen, iyi görebilen biri olmayabilir mesela. Bu tarz bir enerjisi var gibi.
Burada biraz yıkıcı bir enerjisi var bu kişinin arkadaşlar ya. Yani gerekirse bitecekse bitsin. Biraz sizi cezalandırmaya çalışanlar da olabilir açıkçası. Yani şöyle düşün, ha ilk benim adım atmamı bekliyor. Hadi bakalım, bu zamana kadar alışmış demek ki ilişkilerinde. Hadi bakalım, hodri meydan mesela demeye çalışıyor olabilir. Ya da ne bileyim bir şeye kızmıştır, birinden sizi kıskanmıştır, bir bakışınıza alınmıştır. Sanki böyle bir evet ya mantık bunu gerektirir, duygulara yer yok, yakayım yıkayım. Böyle bir enerjisi var ya. Biraz çok bilmiş, biraz yakıcı yıkıcı bir enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Bakın bu geçici ve şu anki enerjisi olabilir. Belki genelde böyle düşünmüyor ama şu anda izlediğiniz bu açılımdaki durum böyle olabilir gibi gözüküyor anlık enerjide. Çok böyle tırnak içerisinde yapan yapıcı bir enerjisi. Belki de geçmişteki hali bu olabilir. Geçmişte bir şey, geçmişiniz varsa bazı şeyleri mahvetmiş olabilir. Diğer karta da bakacağım. Onun eşliğinde ilerleyeceğim arkadaşlar. Biraz karmaşık bir doğası var bu kişinin şu an için. Evet, bakın şu anda bu kişi aranızda bir şeyleri düzeltmek, oldurmak, ne bileyim hatta işte başlatmak düzgün bir şekilde yerine, şimdi elçiye zeval olmaz, bana kızacaklar var biliyorum ama biraz böyle bir doğru dedim ya az önce de, inandığı şeyin doğru olduğuna çok kendine kaptırmış, uzlaşmacı olmayan atıyorum, inatçı ya da işte belki başka sorumlulukları varsa mecbur oralara gitmek zorunda, bu sizin kalbinizi kıracak da olsa inancında olan bir hali var bu kişinin arkadaşlar. Eğer diyaloğunuz olup böyle bir durum varsa da şu an anlaşamadığınız, atıyorum orada direten bir hali var gibi. Şu anda böyle bir durumda arkadaşlar bu kişi. Doğru olan, mantıklı olan şeyi yapmaktır. İnancına kendini fazla kaptırmış, fazla inanıyor. Size bakınca da onunla ilgili bir karara vardığınızı düşünüyor olabilir ama yine de bakalım, daha iyi anlayalım. Büyük Arkana Aşıklar. Sanki şöyle diyor, o tercihini, seçimini yaptı. Tamam mı? Atıyorum. Belki de başkasını seçtiğinizi düşünüyor. Ya da belki de onunla olmamak seçeneğini seçtiğinizi düşünüyor. Bir bakalım.
Evet, sanki ne düşünüyor biliyor musunuz arkadaşlar size bakınca? Yanlış biliyorsunuz. Yanlış tercih yaptınız. Tamam mı? Ya da ona inanmamayı seçtiniz ki bu yanlıştı. Ona güvenmemeyi seçtiniz ki bu yanlıştı. Ya da gittiniz başka bir partneri seçtiniz ki bu yanlıştı. Gibi bir şeyi var sanki size bakınca böyle bir gözlemi var. Bir karar vermişsiniz aşkla ilgili ama bu aslında hiç de doğru olan karar değil gibi bir inancı, gözlemi olabilir sizinle ilgili. Kendinizi ondan korumaya seçtiğinizi düşünüyor. Korumayı seçtiğinizi. İşte belki atıyorum ona güvenmeyerek belki de güven veren başka birini seçtiğinizi düşünüyor. Geçmişiniz varsa eğer sizi aldattıysa örnek veriyorum artık ona güvenmemeyi seçtiğinizi düşünüyor. Başka bir partner olmasa bile hayatınızda. Kendinizi koruma yolunda kararlar verdiğinizi düşünüyor ondan. Evet. Sanki atıyorum onunla bitmişsiniz ya da başlamadan bitirmişsiniz ve sanki ayrı bir yola doğru gitmişsiniz. Belki başka bir partnere doğru gitmişsiniz ya da en azından ona güvenmemeyi seçmişsiniz ve bitmeyi tamam kabullenmişsiniz. Kendinizi de korumaya almışsınız gibi bir gözlemi var arkadaşlar. Bakın yine hala uzlaşmacı olmayan bir enerjisi var bu kişinin. Ya da kendi kafasında uzlaşamıyor bir türlü. Evet. Diyor ki ister kimileri diyaloğunuz olup da aranızda bir kavga, inat, güvensizlik vesaire gerçekten bunlar yaşanarak olmuş olsun. Bununla ilgili yüzleşme konusunda, bununla ilgili iyileştirmek ilişkiyi konusunda şu an için acele etmek istemiyor. İsterseniz yok öyle bir diyalogumuz yoktu vesaire diyorsanız da bu kişi kendi kafasındaki çelişik enerjilerle ilgili, yani bir tarafta havanın, bir tarafta ateşin örnek veriyorum. Bir tarafta aklın, bir tarafta duyguların birbiri arasında yarışması ve kafasındaki çelişik enerjiler yüzünden şu an için sizinle ilgili hemen acele kendine göre karar vermek istemiyor gibi, zamana bırakmak istiyor gibi. Evet bakın. <clears throat> Şu an için yalnız kalmak istiyor. Şu an için savruk bir enerjisi var. Kendini toparlamak istiyor olabilir. Düşüncelerini dediğim gibi toparlamak istiyor olabilir. Sizinle çeliştiği konuda şu an için kimileri tamam ya senin dediğini kabul ediyorum enerjisine şu an için girmeye hazır hissetmiyor olabilir. Böyle bir durum içerisinde.
Güvenmiyor şu an için arkadaşlar. Çelişik kafada, savruk kafada. Kendine güvenmiyor olabilir, ilişkiye güvenmiyor olabilir, onu istediğinize inanmıyor olabilir. Zaten ne demiştim? Hani duygu kartı hiç çıkmadı farkındaysanız hep böyle bir hava kartları vesaire çıktı demiştim hatırlarsanız ilk etaplarda. Ve bakın burada güven kartının ortasında bir kalp var arkadaşlar. Şu anda bu kişi duygularla hareket etme konusunda, duyguların onu doğru yöne, doğru yönlendirdiği konusunda güvenmiyor. Ben bilirimci bir havada şu anda. Burada bakın bir şey, ya bakın sanki sizinle ilgili aslında güzel hayalleri var diyelim. Hani niyetlerinden de ziyade hayalleri var diyelim böyle bir. İşte iyi olduğunuz, hoş olduğunuz, güzel olduğunuz vesaire vesaire. Fakat bunu yaratmak için o yaratıcı gücü kullanmakla ilgili şu an için kendini bir geriye çekmiş vaziyette. Çünkü güvenmiyor arkadaşlar. İlişkiye olumlu, pozitif anlamda bir katkı sağlayacak şu an için bir etkisi yok gibi bu kişinin. Atıyorum bu hayalinizi mi kuruyor sizin? Onun zaten bir hayal olduğunu düşünüyor ve gerçekçilikten uzak olduğunu düşünüyor mesela. O yüzden o yaratıcı gücü tabiri caizse kullanmıyor ilişkiyle ilgili. İlişkiyi başlatmak adına, düzeltmek adına gibi. Tılsım <clears throat> kraliçesiyle kendini beslemek, konfor alanında kalmak, bildiği, alışık olduğu şeyleri yapmak isteyen bir hali olabilir. Büyük arkana güneş kartıyla birlikte işte kendini iyileştirmek, kendini düzeltmek, belki iş, para, eğitim, kariyerle ilgili sıkıntıları da varsa belki o aralar para odaklı çok biri olabilir. Buraları işte geliştirmek, büyütmek istiyor olabilir. Bakın hayalleri var bu kişinin. Özellikle iş, para, eğitim, kariyerle ilgili hayalleri olabilir. Ve burada bu hayalleri öncelikle gerçekleştirmek istiyor olabilir arkadaşlar. İlişkisel bazda ise zaten hayal kurduğunu ama bunu kreatif bir hale sokmakla ilgili bir şey yapmadığını zaten söylemiştik. Evet bakın. Yani sanki şöyle bir durum var. Evet, onunla ilgili hayaller kuruyorum ama tam bu hayaller de burada durmak zorunda. Buraya kadar olmak zorunda. Çünkü bunların gerçek olmayacağını, olamayacağına inanmalıyım, bunu bilmeliyim, böyle hareket etmeliyim gibi bir enerjide sanki arkadaşlar. Sadece bir noktaya kadar hayal kurmak ama sonra hemen kendine göre gerçeklikle yüzleşmek.
Ve aklıyla hareket etmek, doğru bildiği şeyler doğrultusunda ilerlemek gibi bir enerjide sanki. Ve belki de bu süre zarfında yine iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili hedeflerine ulaşmak gibi bir durum içerisinde. Genel itibariyle ama kendini büyütmek, geliştirmek, ilerletmek, belki iyileştirmekle ilgili. Evet, bakın güçlenmek istiyorum diyor. Kendimi güçlü hissetmek istiyorum diyor. Kendimi böyle hayatta işte ne bileyim iyileştirmek istiyorum diyor. Hayalcilikten uzak, aşkla ilgili hayalcilikten uzak, gerçekçi bir enerjide olmalıyım diyen bir hali var gibi. Burada bu dönem içerisinde başkalarından teklifler aldığı bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Birilerinden iltifatlar duyuyor olabilir. Birilerinden çıkma teklifi alıyor olabilir belki. Etrafında biraz böyle bir ve bunları aslında tam olarak öğrenmenizi de istemiyor sanki. Birazcık da saklıyor gibi gözüküyor. Zaten belki de kimlerin hayatını siz girdiğinizde belki de biri vardı ve belki onu öğrenmenizi istemiyor. Ve sizle o yüzden devamını getirmiyor da olabilir. Dolayısıyla bu kişinin hayatında yanılıyor olabilirim. Bunlar şu an enerjisinin önümüze çıkan kartlar arkadaşlar. Ya birilerinden ilgi görüyor ya talipleri fazla ya da gerçekten hayatında böyle bir başka zaten bir ilişki var sizden saklayanlar olabilir. Ya da başkalarına teklif ya da etrafı kalabalık olsa da yine de bir noktada aslında bunu öğrenmenizi de istemiyor bir yandan. Belki tamamen gideceğinizden korktuğundan olabilir. Evet bakın bolluk bereket enerjisiyle çıktı. Bu kişinin talipleri var gibi arkadaşlar. Ya da etrafı şu an için kalabalık gibi. Evet, bakın kıskançlık. Ha bu arada kimileri kendi hayatında yoktur ama sizin hayatınızda birilerinin olduğuna dair bir duyguya kapılmıştır, etrafınızın kalabalık olduğuna dair ve burada kıskançlığa da giriyor ve hatta belki de bunun üzerine sizi kıskandırmaya çalışıyor da olabilir arkadaşlar. Bu enerjiyi çok yoğun alıyorum. Sanki diyor ki onun etrafında birileri var, onun hayatında zaten biri var. Tamam ben de aynı şeyi yaparım. Aslında üzüntü var ortada gibi bunu düşünebilirsiniz. Kimileri bunu özellikle azımsanamayacak bir şekilde sırf kıskandırmak için de böyle bir yola başvuruyor olabilir açıkçası.
Hatta işte ne bileyim belki de aynı ortamda bulunma ihtimaliniz varsa kulağınıza çalınacak şekilde "Ay şu da bana çıkma teklif etti" vesaire diye size duyurmaya çalışanlar dahi olabilir. Kız ne kadar üzüldüğünü gizlemek adına. Ama sanki ağırlıklı enerji daha çok, dediğim gibi bu kişinin hayatında birileri olabilir, etrafında birileri olabilir, etrafı gerçekten kalabalık gibi ve bunu sanki öğrenmeniz de ama bir yandan da istemiyor. Belki de aynı şeyi sizin yapacağınızdan korkuyor olabilir. O yüzden bunu hani bir sır olarak hani saklamayı tercih ediyor olabilir. Ya da hayatına zaten siz girdiğinizde biri vardıysa onu şu an için öğrenmenizi istemiyor olabilir. Belki de tamamen kaçarsınız diye. Hani kıskanç bir insanı biliyorsunuz. Aa yettin artık sen deyip belki de tamamen arkasını dönme ihtimali var. O yüzden bunlara böyle bir saklama ihtiyacı hissediyor olabilir arkadaşlar. Ne yapalım? Size bir tavsiye kartı seçelim. Şundan seçelim. Evet, burada biraz enerjin aşağı çekilmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve burada özellikle enerjini aşağı çekmesi aslında seni ilişkiler anlamında da kısmetsizleştiren bir duruma doğru götürmüş olabilir. Yani atıyorum kendini ben kısmetsizim zaten durumuna o kadar inandırmışsındır ki hayatında da özellikle aşkla ilgili kısmetsizlik enerjisini çekiyorsundur. Ya da hep enerjisi düşük insanları çekiyorsundur. O yüzden biraz kendi içerinde bir enerji çalışması yapmanı istiyor ki kartlar sana bolluk enerjisini yaratabilmenle ilgili özellikle aşk hayatında arkadaşlar. Ama sen kapalı bir enerjide zaten kısmetsizim, zaten şöyleyim diye düşünürsen ya da zaten kimse beni beğenmiyor diye düşünürsen o enerjiyi çekersin diyor. O yüzden diyor bakın bolluk yaratmak için enerji alışverişi yapın diyor. İyi, pozitif insanların yanında dur. Sana pozitif hissettirecek insanların yanında dur. Hatta belki de sana belki de etrafında başka seninle gerçekten flört etmek isteyen ve enerjini yükseltecek insanlar olabilir belki. Belki onlara şans verebilirsin. O tamamen sana kalmış bir şey. Ama enerjin ne aşağı sanki tutuyorsun gibi kartlar sana özellikle bir uyarıda bulunuyor.
<laughs> İkinci kartımızda arkadaşlar düş ve yolculuk kartı. Bakın bir şekilde aşkla ilgili hayallerinin gerçekleşmesi gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Tamam mı? Önce her şey ama düş kurmakla başlar diyor. Aynısı aslında bir nevi bu enerji çalışması gibi. Sen şimdi iyi şeyi hayal edersen, iyi şeyi hak ettiğini hayal edersen yolculuğunda ona göre olur. Ama aşk hayatına ilgili hep kötü senaryolar, istenmediğine dair senaryoları kafanda görselleştirirsen yolculuğun seni öyle bir yere götürür. Dolayısıyla yolculuğa çıkmadan önce neyin düşünü kurduğuna da dikkat et. Çünkü hepsi birbirleriyle bir nevi bağlantılı diyor sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.